Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hain yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin oğlun? Korkmaz. Korkmadım.
Korkmadı. O karanlık geceyi aydınlığa çıkardı. 15 Temmuz darbe girişiminin seyrini değiştiren kahramanlardan biri o. Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halisdemir. Bir an olsun tereddüt etmedi. FETÖ'cü generali gözünü kırpmadan vurdu. Dönemin eski Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Semih Terzi, Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Karargahı'nı ele geçirmek için yanındaki FETÖ'cülerle yoldaydı. Bunu öğrenen dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı telefona sarıldı. Karşısındaki ses, 20 yıllık askeri, silah arkadaşı Başçavuş Ömer Halisdemir'di. Hayatının en zor cümleleri döküldü Aksakallı'nın ağzından. Ömer, Tuğgeneral Semih Terzi vatan hainidir. Onu karargaha girmeden öldür. Hakkını da helal et. Baş üstüne komutanım, dedi Ömer Başçavuş. Çıkardı beylik tabancasını. Bir an bile tereddüt etmeden vurdu Semih Terzi'yi. Milletine ihanet eden FETÖ'cü general yere yığıldı. Sadece darbe girişiminin seyrini değil, milletin kaderini de değiştiren isimdi Ömer Halisdemir. 17 kurşunla şehit oldu. Haine kurşunu sıktığı yere anıtı yapıldı.
Ömer Halisdemir vatanı ve milleti için bir saniye bile düşünmeden canını ortaya koydu. Onun bu vatan aşkı ve cesareti ise karşıdaki düşmanı korkuttu. Ömer Halisdemir bu milletin cesaretini, birlik ve beraberliğini simgeleyen büyük bir kahraman.
Aradan geçen yıllar onu unutturamadı. Adı üniversiteye, okullara, caddelere, sokaklara verildi. 15 Temmuz'dan sonra doğan birçok bebeğin adı Ömer oldu. Kanıyla bayrağa rengini verenlerden biri o. Niğde'deki kabri her daim ziyaretçilerle dolup taşıyor.
Bir Ömer Halisdemir şehit olmuş olabilir ama bizim gibi birçok Ömer Halisdemir hala bu topraklarda, bu vatanda yaşamaya devam edecek. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani bu topraklar kolay kazanılmadı, kolay da kaybedilmeyecek. İnşallah kıyamete kadar burada olacağız.
Ömer Halisdemir bu vatan, bu millet için kendini feda etmiş bir Türk kahramanıdır. Vatanımızı, milletimizi kurtaracak Halisdemirlerimiz mevcuttur. Vatan, millet sağ olsun diyelim.
O Türk askeriydi. Vatan aşkı dolu cesur yüreği son kez milleti için o gece attı. Son nefesini de ay yıldızı bayrağı için şehadete yürürken verdi. Türk milleti kahramanını sadece toprağa değil, yüreğine gömdü.